Arkadaşlar annem korona oldu, eve geldi, babama da bulaştırdı.
Sen ondan kaç tane içtin?
Ben çok üzülüyorum. Her şey şu kadın yüzünden. Bakın. Olmuyor.
Peki yan etkileri var mı?
Her şey o kadının suçu. İyi ki bana bulaşmadı. Babama bulaştığı için çok üzülüyorum arkadaşlar.
Bilmiyorum. Bana vermedi.
Onun tansiyonu var.
İçme, tamam yeter o kadar.
<laughs> Bu kadını hiç sevmiyorum.
Emelgil de iç diyormuş kızlar, biliyorlar, hastanede çalışıyorlar.
Ben harika bir kızım. Ben o kadar sağlıklı, temiz, titiz bir insanım ki bana bulaşmadı. İşte pislikleri, pislikler belli oluyor arkadaşlar ülkemizde.
Ya Esma abla böyle bir düşün.
İşte bulaşmaz öyle.
Gribi düşün. Grip ya grip bak.
Eğer titiz olursanız, temiz olursanız, sağlıklı te-, sağlıklı beslenirseniz
Bildiğin ağır grip geçiyor.
Sen, sen kötü olmadın.
bulaşmaz. Size önerim,
Bir oldu olalı senin sesin güzel çıkıyor.
asla abur cubur yemeyin. Bakın ben yedim yedim, sırtıma sivilceler çıktı, artık yemiyorum, çıkmıyor.
Manyak. Manyak. Ben üç gün, üç gün var ya, benim kız üstüme üç tane yorgan örtüyordu.
Hatta geçiyor.
Benim dişlerim birbirine değil, böyle kilitlenmişti benim dişim.
Kah, kafayı yemiş bu kadın.
Nereden biliyorsun?
Ben engelli diyorum, kimse bana inanmıyor.
Zorlanıyor işte bacım.
Tamam ben de diyorum ki onun farklı olabilir, bir şey diyemem ama ben de çok, üç gün neler çektim.
İşte canım sıkılıyor evde. Sadece biraz psikolojim bozuldu.
Bir Allah bir ben biliyorum.
Ee, özel psikologdan randevu alacağım.
Zaten var ya, her vücutta ayrı etki ediyormuş.
Korona şeyim, hmm,
Her insan aynı geçirmiyormuş.
Benim, benim belim, belim var ya, belim, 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 belim.
heh, karantinam bitince. Arkadaşlar herkes ben karantinaya girdiğim için çok mutsuz.
Belim sa
Herkes ım, kameralar beni istiyor. Beni, beni görmek istiyorlar artık. Hmm, dizi çekimlerime de gidemiyorum.
aynı.
Arkadaşlar çok yemek yedim, karnım çok ağrıyor. Bir de ben önceden çok kiloluydum. Ben zayıfladım. O kadar eski fotoğraflarıma bakıyorum, ayı gibiyim arkadaşlar. Artık zayıfladım, mükemmel bir kız oldum. Ben harika, kendime aşık bir kızım. Bakın bunları da kendim kestim. Biraz piş, bazen pişman oluyorum, bazen iyi ki yaptım diyorum. Neyse iyi ki yaptım. Arkadaşlar benim bu babamın telefonundan çıkıyorum. Bunu izleyince beni öldürecek. Kesin hepsini izlemeden siler.
Filmlerde, filmlerde
Çünkü o, o değişik bir adam.
filmlerinde.
Bugün de Sen Çal Kapımı var arkadaşlar, onu izleyeceğim. Ne yapalım, canım sıkılıyor. Evde dizi izleyeceğim ama televizyonu izleyemeyeceğim.
Bana ilaç gelmeden Servet bana şey, kırpin var ya, kırpin.
Çünkü bunlar başka bir şey izliyor. Ben de laptopumdan izleyeceğim.
Onu bana öğlen, e, şey sabah öğlen akşam bana ağrı kesici verdi.
Ay karnım çok ağrıyor arkadaşlar. Çok kötüyüm. Çok kötü durumdayım. Dün akşam kendime patates kızartması yaptım arkadaşlar.
Beni terletti.
Gece gece saat on ikide.
Limonlu şeye koydu sıcak suya.
Yedim ben bunu bir güzel.
Beni terletti.
Hem de üç tane patatesle.
Ben iki, iki defa iki gün boyunca terledim ben.
Gece uyuyamadım arkadaşlar. Yok böyle bir karın sancısı.
Yani şey de çok terlemek de çok iyi yapıyor.
Ölüyordum az daha. Midem çok kötü oldu yani.
Esma abla.
Yanıyordu midem. Ağrıyordu.
Ondan sonra annem soda içmemi önerdi.
Ama Esma abla bugün iyisin, iyisin. Bak sen bugün de yarın şimdi.
Ben de soda içtim. Dün annemle burada yattık.
Yarın daha iyiye gideceksin.
Babamı öbür odaya gönderdim. Çünkü o korona. Bir de Allah korusun annem hala korona bulaştıysa babamın tansiyonu nasılsa o yüzden üzülüyorum arkadaşlar.
E sen su içiyorsun, ben hiç su içmiyorum.
Pislik, bu kanı pis bir kadın geldi hepimize bulaştırdı. İyi ki bana bulaşmadı.
Bacım içemiyorum, içemiyorum.
Hiçbir şeyim yok.
İçemiyorum, midem bulanıyor.
Öyle işte arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Maskenizi takın. Sosyal mesafenizi koruyun.
Ben şey çok içiyorum. Ha böyle nane, kekik, limon, ondan sonra kış çayları.
Sakın korona gerçekten psikolo... Bak eğer koronadan yana zarar gelmezse bile yani e, sağlık açısından çok fazla bir şey olmazsa bile psikolojiniz gerçekten bozuluyor.
Onları ben çok sık sık içiyorum.
Çünkü o kadar kötü bir durum ki düşündükçe düşündükçe benim şu an psikolojim bozuldu. Acil psikologlara randevu almam gerekiyor. O yüzden hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Koronasız kalın. Görüşürüz arkadaşlar.